Bölgesinde vazgeçilmez 12 kural taksici arkadaşlarımız için. Bu her araçta bulunacak, her aracınızda bulunacak. Özellikle öncelikle siz bunu okuyacaksınız. Ondan sonra her aracınızda bulunacak. Taşıdığınız yolcu bunu görecek şekilde, okuyabilecek şekilde görülmelidir. Kaç tane aracınız var şu anda?
8 tane.
8 tane. Ben sana 8 tane vereceğim. Sen her bir aracımıza bir tane koyacaksın.
Çalışıyoruz.
Bu araçlarınızda logolar var, tamam.
Evet.
Yani banka, taksi, bir de iletişim numarası.
Aynen.
Bu şekilde işler yapmaya çalışıyoruz. Biz de bize yardımcı olalım.
Allah razı olsun.
İçişleri Bakanlığı'nın önermiş olduğu araçlar arkasında esnafların olması gerekmektedir. Bunun da gayesi nedir? İllerimizin burada reklam yüzü önce otogar taksi, sonra diğer ticari taksi esnaflarımız. Otogar taksi neden dolayı? Şu an yolcular ilk etapta buradan indiği için sizleri tercih ediyorlar. Bu da Şanlıurfa'nın reklamını, kültürünü sizlerin sayesinde tanıtılmış oluyor.
Evet.
Sizlerin daha iyi hizmet etmesi, bu da sizlerin kazancınıza yol açıyor. Bu da belediye olarak bizleri mutlu eder. Yani bu açıdan şuradaki 12 kural ve diğer kurallara da uymanız gerekmektedir. 386 TL
Her araçta olması gereken 12 kural. Yolcunun ve sizin haklarınız var. Görünebilecek bir şekilde asmamız lazım bunları.
Şunu bütün araçlarına bulunması gerekiyor.
Evet.
Ve yolcularınızı bunu görmesi gerekiyor. Kaç tane aracınız varsa hepsine koyacaksınız.
Burada 3 tane aracımız var. Trafik zabıta arkadaşlar geldi, bizi denetledi. Bundan da çok memnunuz. Sürekli denetimler olmasını da istiyoruz. Allah gelenlerden razı olsun. Teşekkür ederiz.